PesTurk YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi birkaç değişiklik var. Özellikle Legend Box Draw'lar geldiği için oldukça mutluyuz. Şimdi bir online maç yapacağız. Ancak online maç yapmadan önce Legend'lardaki durum bende ne, kaç tane açtım, ne kadar para harcadım, öncelikle onu göstermek istiyorum. Sonrasında online maça geçeriz. Gördüğünüz gibi oldukça fazla açtım arkadaşlar. Yani toplamda 300 tane biliyorsunuz oyuncu var. Bunun 218 tanesini açmışım. Çünkü GP saklamamızdaki tek amaç bu Legend'ları almak arkadaşlar. Yani GP'leri başka nerede kullanıyorsunuz bilmiyorum ama benim GP biriktirmemdeki tek amaç bu Legend'lara sahip olmaktı. Legend'lara sahip olduk. Son kadromu sizlerle göstermiştim. Stopere ihtiyacım var Legend'larda. Stoper bulabilirsem benim için güzel olacak. Bu az kadrom bildiğiniz gibi. Şu maksimum seviyeye ulaştığım kadrom, ancak dediğim gibi takım gücünden başka hiçbir işe yaramıyor. Çünkü bu kadro sadece görsel. Bu da Legend kadrom. Legend kadromda son hali bu olmuş oldu. Romario'yu ileriye koymuş oldum. Sağ bekte dediğim gibi bir tane güzel bir sağ bek bulabilirsek iyi olacak. Zanetti gitti zaten, gidecek biliyorsunuz. Geri kalan kadromuzu dizmiş olduk. Belki Oliver Kahn paketi gelirse ben Oliver Kahn paketini alabilirim. Çünkü Rummenigge ve Beckenbauer'ı çok kullanıyorum. Oliver Kahn'ı da kaleye koyabilirim. 96'lık Oliver Kahn iyi bir kaleci olabilir. Ve B kondisyonuna geleceği için sezon boyunca hiç kaleci değiştirmeden belki onu full kullanabilirim. Tabii ki Cristiano Ronaldo da çok iyi. Messi de çok iyi. 103'lük Messi yani. Hani o da çok iyi. Kullanılabilir ancak iyi forvetler gelecektir. Ronaldo zaten gelecektir. Messi zaten gelecektir. Bol bol gelecektir ama Oliver Kahn'ın ben kolay kolay geleceğini açıkçası düşünmüyorum. Kadrom bu haliyle olmuş oldu. Şimdi az kadromuza geçelim. Az kadromuza bir online maç yapalım. Şu 50.000 GP veren biliyorsunuz bir etkinlik var. O etkinlik maçını yapalım birlikte. Şimdi maça geçelim arkadaşlar. Boşuna sizi bekletmeyeyim. Videoyu burada durdurayım. Maç esnasında rakip geldiği zaman tekrardan başlatmış olurum. Bu arada maçtaydı, birkaç maç yaptım. Gerçekten tarumar ettiler. İlk maçta 4-1 falan yenildim böyle. Güzel yendi ben arkadaş sağ olsun. Ondan sonraki yani 4 maç kazanmanız lazım ki 6500 puan ulaşın. 4 maçı kazandık. Puanımız tekrardan 1490 seviyesine ulaştı. Şimdi tekrardan 1500'e çıkmaya çalışacağız. Maçımıza geçelim arkadaşlar.
Evet, maç tarafına geçtim. Şimdi rakibimizi gelmesini bekleyeceğiz. Evet, 1496 puandayız. Umarım güzel bir rakip gelir. Yine güzel maç olmuş olur. Şimdi rakip beklerken birkaç bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Özür diliyorum sizden. Yani bazı YouTube kanallarını görüyorum. Gerçekten çok komik geliyor bana. Yani online maç yapıyorlar. Atıyorum 850 dereceli bir rakip geliyor. İşte maç böyle oynanır diye onu YouTube'a koyuyorlar falan. Birkaç yorum yaptım ben altına. Hani bu kadar puan düşük değil mi rakip için falan. Şey dediler, rakibi biz mi seçiyoruz? Yani rakibi sen seçmiyorsun, hangi videoyu koyacağını sen seçiyorsun. Yani gidip de 800 puanlık bir adam maç yapıp da onun videosunu koymanın anlamı yok yani. Orada çok iyi oynuyormuş gibi. Ya da mesela maç koyuyorlar arkadaşlar. Güzel, 1270'lik bir rakip geldi. Hemen bir kadromuza bakalım. Maç içerisinde zaten konuşuruz. Mbappe Allah beni bildiği gibi yapsın demiş ve kondisyonu yerlerde hemen Aubameyang koyalım. Defansa da Roman Diaz koydum. Ronaldo'yu da ofansif orta sahaya koyalım. Rakibimiz efsane kadroyu değerlendirmek istiyor herhalde. Full efsane çıkmış. Göbekte Beckham var yüzlük. Şöyle kadromu da göstereyim. Bazı arkadaşlar görmek istiyor. Şimdi arkadaşlar bazı YouTuber'lardan mesela maç esnasındaki oyunlarını koyuyorlar ama keserek koyuyorlar mesela. Yani sadece kendi ataklarını ya da hatalı bir pas yapıyorlarsa onları koymuyorlar. Sadece böyle gole giden atakları işte son vuruşudur, gollerini falan koyuyorlar. Yani komple maçı koy. Zaten maçını ilerletmek isteyen kişiler, seni seven kişiler ilerletir. Yani bu biraz bana komik geliyor açıkçası. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Eğer bu tarz düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar.
Glorious weather here, and we welcome you to another match of considerable significance.
Şimdi maçımıza geçelim. Hep birlikte.
Great football in this part of the world.
Rakip maça başladı. Hemen önünü kapatmaya çalışıyorum.
Talked about this one for a while, and they have rolled up to it
Evet, topu kazandık arkadaşlar. Şimdi bir Aubameyang'la verkaç deneyelim. Tekrar Ronaldo'ya, tekrar Beckenbauer'a, tekrar Ronaldo, tekrar Aubameyang'a.
outside the ground every hour or two from now.
Şimdi Rummenigge kaçsın. Tekrar Rummenigge, tekrar Aubameyang'a atacağım. Şutumuzu çekelim.
One!
Yani <laughs> yapabileceğim bütün paslaşmaları yaparak ilk golümüzü bulduk. Aslında ilk başta Aubameyang'a kaçacaktım ama Ronaldo'ya gidince top biraz verkaç uzamış oldu.
Presence here we are, early stages.
İlk golümüzü bulduk dakika 5. Şimdi rakibimizin atağını bekliyoruz.
Back at that, that's how you play Decisive, ruthless in the finish.
Hemen önde durmaya çalışıyorum. Önde baskı topu kazanmaya çalışacağım. Evet, şimdi kanadı açalım Ruben Dias'la. Tekrardan Beckenbauer. Göbeğe dönelim diyecektim.
Manchester United expect this, that's for sure.
Hatalı pas attık.
What can they do now?
Romario'dan Vieira'ya, kalecide döndürelim. Vieira'nın pası çok kötü.
Oh, real danger. Romario!
Romario. <laughs> Rakip inanılmaz yapıştırdı.
Special.
Romario ben buradayım ne oluyor dedi resmen 97'lik Romario.
Finish and joy.
Güzel bir gol yedik. Rakibimizin hakkını verelim.
United are back on level terms.
Hemen geriye Ronaldo, Beckenbauer'ı tekrar Aubameyang'ın önünde bırakacağım derken Maldini girdi araya.
As soon as they made that error they had time to react and come forward. Very much earned.
Hemen rakibin atağını kesmeye çalışıyorum.
Manchester United have the equaliser and
Şunu öğrendim bu maçlarda arkadaşlar. Vieira'nın ayağına geldiği zaman top gerçekten pas yapamıyor.
Well, they just couldn't have responded any better, Peter.
Uzun bir top attık. Şimdi bir geri ileri yapalım.
Yeah, there can be a cliche about how teams can lose focus after scoring, but you still have to take your chances.
Bir çalım deneyelim. Bir hava topu atacağım. Rummenigge'ye doğru. Kafayı vuramadı. Boyu yetmedi resmen. Bir 5 santim daha uzun olsa.
They didn't manage to get nearly enough into the box.
Yani annesi bir 5 santim daha uzun doğurabilseymiş bu golü atabilirdik gerçekten.
That speaks to little ambition.
Atamadık. Şimdi yeniden önde baskı yapmaya çalışıyorum. Göbekte kazanabilirsek güzel olur. Üçlü santraforumuz ileride. Evet, topu kazandık. Şimdi Rummenigge'ye doğru atacağım. Tekrar geriden bir verkaç deneyecektim. Top gelmedi. Yine önde baskı yapmaya çalışıyorum. Bakın öne doğru çektim birazcık.
Beckham.
Tekrar önde baskı yapıyorum. Vieira bire bire girerse alır Messi'den.
There.
Giremedik. Kaleciye dönelim.
And back to base.
Atağımızı bir tazeleyelim. Şöyle kanadı tekrardan açıyorum. Şimdi Vieira tekrar kanat.
Yeah.
Tekrar Vieira'ya önüne doğru bırakayım. Rummenigge'ye geçmedi. Rummenigge gelseydi Ronaldo çok güzel kaçmıştı ortadan.
Plenty of inventiveness here. It's all broken down.
Geçiremedik. Aubameyang uyan. Aubameyang uyandı. Göbeğe dönelim tekrardan. Şimdi tekrar kanada, yani Rummenigge'ye doğru atmıştım aslında da.
Cristiano Ronaldo. No, that's not the ball he wanted.
Gerçi pasını da atamadı Ronaldo'ya. Rakip boşluk buldu. Ronaldo'yu bırakırsa tehlike olur. Kaleciyi açalım. Geri çekeceğim. Uzaktan belki şut çeker diye. Evet. Yani kaleciyi yine tamamen açacaksınız arkadaşlar bu tarz pozisyonlarda. Aklınızda olsun. Birazcık ileri alıp rakibin koşusunu kesmek için böyle bir şey denedim.
Ronaldo. He went in the there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
Başarılı olduğumu düşünüyorum derken yine kaptırdık topu. Neden paslar bu kadar yerini bulmuyor bilmiyorum. Biraz momentuma denk geldik galiba.
Messi.
Golü erken bulduk diye bilmiyorum.
Cut out in the nick of time.
Şimdi şöyle Ronaldo önüne doğru bırakalım. Bir uzun topla Rummenigge'ye geçiremedik.
Forward it goes. Maldini drives it forward.
Ronaldo çok geride bekliyor. Biraz ileride bekleseydi. Şimdi bu uzun top deneyelim. Aubameyang kaçıyor arkadaşlar.
Through with Diaz. Passes it forward.
Aşağıdaki radardan gördüm.
Now it's Aubameyang.
Rummenigge bir çekip plase deneyeceğim.
Gets the better of his man. Goes for goal!
Evet. Dakika 41 ikinci golü bulduk. Yani Rummenigge gelseydi Rummenigge'ye ara pas atacaktım ama Rummenigge gelmedi.
Destiny is set. Aubameyang is the obvious danger man here, yet he was afforded way too much freedom.
Plase ile köşeye bıraktık. Golümüzü bulduk.
I think he was gifted that ball.
2-1 öne geçmiş olduk.
The potential should have been more than enough here.
Tekrardan önde baskı yapalım. Bir kontra yemeyelim bu dakikalarda. Hazır öne geçmişiz.
Made it two, now the more.
Aman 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 yapma hocam. Yani işte gene bakın topu kaçırdı ayağının altından.
Well, this is what we've been waiting for.
Yapma Volkan gibi oldu. Yiyeceğiz galiba ya. Gerçekten momentum.
Decent enough try. Well, even for him, that may have been a touch ambitious.
Momentum bizi şaşırtıyor. Neyse ki korner olmuş oldu.
This possibly the last play of the half.
Rakibimiz öne doğru atacak topu büyük ihtimalle uzaklaştırmaya basıyorum.
The
Yani gerçekten yiyeceğiz golü. Allah'ını seven topa vursun arkadaşlar. Yine birine çarptı orada, şaka gibi ya. Roberto Carlos'a geldi.
And it's Messi.
Bitir hocam. Dakika 48. Yani yiyeceğiz golü, öyle bitirecek yani illa.
Cristiano Ronaldo.
Bitir. Evet.
First 45 minutes are up.
Yani ucuz yırttık. İkinci golü yiyecektik arkadaşlar.
Really good half
Rakibin 5 şutu var. 4'ü kaleye bulmuş. Bir golü var. Biz 2 şutumuz, 2'si kaleye bulmuş. 2 golümüz var. Biraz şanslıyız açıkçası. 2 tane de kurtarış yapmışız.
The heart of the court, isn't it?
Şimdi ikinci yarıda gol yemeden bir tane gol bulmamız lazım.
From what we've seen so far, both sides have provided
İşin özü bu. Dediğim gibi izliyorum diğer farklı kanalları da. Yani çok komik geliyor bana bazı şeyler.
can have more goals, and I'm sure the respective managers will remind them that the next one will be pretty crucial.
Konami'nin sitesinden bakıp arkadaşlar bu gelecek deyip yorum yapmaları beni gerçekten güldürüyor. Tabii ki hani bilmeyenler için bunları paylaşmaları güzel de hani böyle kaynak belirtmeyip sanki çok gizli bir şey yapıyorlarmış gibi göstermeleri beni gerçekten çok güldürüyor.
So it's going to be interesting to see how the teams come in Well, it remains very delicately poised, and based on the promise we've seen from
Yani Konami'nin arkadaşlar sitesi var.
surprised if this takes another twist or two.
VPES yazıyorsunuz Google'a, VPES.
It certainly wouldn't be
Orada bütün bilgiler var Türkçe yani, bir hani İngilizce falan da değil.
very little in it.
Adam oradaki bilgileri görüp işte şu kazandı, bu kazandı gibi bilgiler veriyor.
Score at half-time is 2 goals to 1.
Yani kaynağını belirtebilirsin.
Already up and running for the second half.
Yani sanki şey gibi.
No changes at half-time that we're aware of.
İşte başka siteye kaçar bir daha beni izlemezler gibi bir düşünce var herhalde insanlarda. Şaşırıyorum bu tarz insanlara. Yani sen içeriğini üret, eriye atalım. Tekrardan Ronaldo'nun önüne bırakacağım. Bu uzaktan Comalovko deneyelim.
He's got through.
Olmadı. Ronaldo atamadı.
Oh, that's a terrific save from the keeper.
Güzel vurmuş aslında.
Well, as Tesco just
Yani sen içeriğini üret. Şimdi bir taktik deneyelim arkadaşlar. Hazır Beckham varken. Şimdi Ronaldo'ya fake shoot deneyip çekeceğim. Tekrardan Beckham'ın önüne bırakacağım. Şimdi bir plase deneyelim uzaktan. Evet. Üçüncü golümüzü de bulmuş olduk. Dakika 58. Çok güzel bir gol olmuş oldu. Rakip izletmedi. İzletseydi güzel bir tekrar olacaktı ama olsun.
Truly wonderful strike, decorated with depth of curl.
Siz geri alıp tekrar izlersiniz arkadaşlar bunu.
Well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable part was the scream goal all the way.
Bir kornerde olursa yine aynı taktiği deneriz. Aubameyang çok güzel kaçtı. Şimdi bir fake shoot çekip geri çekeceğim. Bir plase bırakacaktım derken Alexander Arnold hop nereye dedi, önümüzde durdu.
That's changed the dynamic somewhat. Listen, it's up to them now how they think about it from here, because for me it's crying out for initiative.
Bir Ronaldo yapalım. Tekrardan sırtlayıp şimdi Beckenbauer'a tekrardan Aubameyang'ı bırakacağım. Bir plase bırakalım diyecektim. Beckenbauer pası biraz kötü attı. Aslında dengeli pas özelliği ve pas yüzdesi yüksektir ama rakip oyunu durdurdu. Biz de bir yedeklerimize bakalım arkadaşlar. Zaniolo'yu alalım. Musa'yı alalım. Yani rakip, yani kadromuz o kadar kötü ki yüzdeleri. Koulibaly'yi alalım bari hadi. O da dursun orada, takılsın bari. Çok kötü yani. Normalde biliyorsunuz üçlü santrforun hepsini değiştiririm ama herkes düşüşte. Yani herkes düşüşte olunca değiştirecek adam bulamadım.
Time for changes on both sides, actually.
Messi ile Zico'yu değiştirmiş rakibimiz. Batistuta'yı almış kadroya. Batistuta iyidir bu arada. Ben de beğenirim. Sevdiğim bir
Great strength, too strong for his opponent.
santrafor. Şimdi bir pasla çıkalım. Şimdi bir verkaç deneyeceğim. Tekrardan Rummenigge'ye geçerse geçmedi.
Looking ball. Oh, good interception.
Geçseydi Musa'nın önüne doğru bırakacaktım.
He acknowledges that he should have come up with something better there.
İstediğimizi yapamadık.
Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass just lacked pace.
Şimdi göbekten atak gelecek gibi Vieira girer mi? Bakın böyle kazandık. Yani bir yerden atmıştım aslında ama yukarıdan attı, inanılmaz.
Good idea, just poorly executed.
Önde durmaya çalışıyorum. Rashford'a geldi.
Nicely measured. Shoot!
Golümüzü yedik. İki golü de güzel yedik. Şimdi Allah var.
Well, the timing of the pass and run, they
Güzel goller yiyoruz.
Sağlık olsun, 3-2 öndeyiz. Şimdi yine aynı taktiği yapacağım. Zainola'ya geçmedi, geçseydi Beckham'a yaratacaktım.
The manager called on him, but he was only too happy to repay that favour.
Tökezledik ilk pası tutturamayınca.
Well, the instruction from the manager go on and the nuisance and see if you can snap a goal.
Şimdi rakibin önünde durmaya çalışalım. Yani momentum birazcık başladı açıkçası.
Mission accomplished.
Burada bir sakinleştirici pas atalım kanada. Tekrardan Beckham.
Manchester United get themselves back into contention.
Göbeğe döneceğim. Şimdi bu uzun topla Musa'nın önüne doğru göndereceğim.
I think they can sense a comeback here, and so can this crowd.
Musa taze kan.
It's all systems go now.
Ahmet Musa Karaoğlan biliyorsunuz sevdiğim bir yedektir.
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they?
Tekrardan Ahmet Musa'ya. Zaniolo giremedi araya. Burada bir topu kazanmamız lazım önde baskıyla. Şu an gerçekten momentum var.
Beckham plays it forward.
Rakibin attığı her top gördüğünüz gibi yerini buluyor.
Rashford.
Araya girelim. Aman hocam yapmayın bunu bakın. Bakın bu böyle şeyler momentumun farklı.
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
Pas yapmam lazım. Pas yapamıyorum. Yani pas yaparsam momentumu kırarım. Böyle 5-6 tane düzgün yerinde pas yaptığım zaman o momentum dağılıyor. Aklınızda olsun. Biraz pas yapmam lazım. Şimdi kaçsın Rummenigge.
Just a few more moments for them to hang on.
Çok güzel. Rakip açılırsa aşırtma deneyeceğim. Bekliyorum kaleciyi açsın diye açmadı.
It could be in here.
Plase denedim. Yani açılacağını çok emindim açıkçası ama açmadı kaleciyi.
Well, you can't ask for much more than that.
Eğer açsaydı güzel bir aşırtma golü deneyecektim.
A difficult moment he simply had to deal with.
Şimdi öne çekelim yine aynı şekilde. Bu kez orta deneyelim. Bakalım gol atabilecek miyiz? Bir şut deniyorum. Hiç Rummenigge'nin umurunda bile olmadı.
Lampard cuts it away.
Tekrardan Beckham'a.
Van Dijk.
Beckham'la yine göbeğe döneceğim.
Here's Beckham.
Şimdi bir plase deneyelim kanattan.
Oh, it's opened up nicely for him. And a hit!
Güzel. Yani offside'dir diye düşünmüştüm aslında ama golümüzü bulduk. Zaniolo gerçekten iyi yer tutmuş.
Lovely goal. Perfect poise to set himself for the strike.
Dördüncü golü de bulduk arkadaşlar. Dakika 90+1.
2 up and very little time left.
Bu saatten sonra çok bir şey değişeceğini inanmıyorum.
Surely this is it. Well, that's a really wicked blow.
Sadece baskı tuşuyla baskı yapalım.
I think it's going to be very hard for them to find the character to respond from that.
Batistuta uzaktan bir tane denedi. Stegen de artistik bir poz verdi.
Batistuta! His reputation is better than what we've just seen.
Maçımız da burada bitti arkadaşlar. Güzel bir maç olduğunu düşünüyorum.
He looks at his watch and blows his whistle.
1270'lerde bir rakipti. Biz de 1500'e ulaştırır diye tahmin ediyorum tekrardan.
So they basket their win. Genuinely professional performance.
5 şut var. Bizim 6 şutumuz var. 3 tane kalecimiz kurtarmış.
Take away from the game here.
India yazmış. Galiba Hindistanlı bir arkadaş.
Well, if ever there was a good tone setter for a football match, that was it.
Bir oyuncu derecelerine bakalım.
Experience, shot, vision,
Romario ilk golü biliyorsunuz yapıştırdı uzaklardan, güzel bir goldü. O yüzden maçın adamı seçilmiş o taraf için. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese hilesiz nice güzel oyunlar.